One last ticket, I'll be gone. Make it count, put the flash on. Never really felt like I belong, so I'll be on my way and I won't be long.
Şu elimizdeki efsun nesnelerini şuna atalım. Buna şeytan ok yakalamaya çalışıyorum ama yere geldi. Hareket hızı ölümsüzlük geç. Belki 10 yarı olsa bir ihtimal ama yok. Şeytan 20 geldi. Bu güzel, bu kalabilir. Çünkü bu ormanda bizim işimize gayet güzel yarayabilir. Yançarı vesaireyi kasarken. Şu bir tane de artılı efsun nesnem var. Onu da şu zehire atarsam. Değil mi, yanlış hatırlamıyorum değil mi? Evet, okey. Ah kahretsin, bu ne? Neyse biz bizimkine devam. Evet dostlarım, şimdi şu iki tane yeşil şans kutusu var. Bekçi tılsımım son 11 dakikası kaldı. Şundan bir denemek istiyorum. Mor iksir geç. Geç. Madalyayı geç. Kutsama küresi geç. Mavi geç. Geç. Dostum hadi fazla zorlama beni. Oo. 15M yok hocam. Eşyayı kabul edip yeni şans kutusu bu ne? Bu çok güzel aslında ama istemiyorum. Bekçi lazım. Geç hocam. Geç. Hadi ya bir lollipop ver ya da başka bir şey ver. Geç. Geç. Uf. Vereceğim bu parayı. GG. Evet, şunlara devam edelim diyecektim. Geç. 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 Bir tur daha. Cadı çıktı ama ben almayacağım. Çıkmayacak değil mi?
Artık cadıyı almak zorundayız. GG. Evet buralarım, dünkü yüzük serüvenine devam ediyoruz. Çıkartamadık hala.
Unutmayın.
Şurada 12 tane var.
Biçimine göre kip dediğim zaman gelecek zaman hemen gördüğüm zaman biçimine göre oluyor.
Şuradan bilgiyi açayım. Evet. Umarım ki bir tane yüzük çıkartabilirim.
Yazdım buraya. Şimdi şuraya baktığımızda bu eser Selçuklulardan kalma olacak.
Bir şaka yapıyorsun.
Kesinliğinden emin değilim. Kalmalı şeklinde söylemem gerekiyor.
Hadi.
Bunu buradan çıkarıyoruz.
Yok, bir 12 daha alacağız.
Cümleden çıkarıyoruz.
Ne çıktı?
Kalma olacak. Yerine kalmalı şeklinde kullansaydı buna da gereklilik kipi şeklinde söyleyecektik.
Yontulmuş 10x. Bundan da yontulmuş krena. Bir tane daha alacağım 12'li.
Anlamından çıkarıyoruz bu cümleyi, unutmayın.
Çünkü bana lazım bu. Eğer çıkartamazsam
Herhangi bir bize yardımcı olacak bir şey yok. Sadece cümlenin anlamından çıkarıyoruz.
farmda çok geri kalıyorum.
Ve baktığımda bakın burası gelecek zaman, burası gereklilik kipi olduğu için
Birazcık yavaşlamış oluyor. Herhalde bu 250'liklerden çıkıyordu. Ben şu 12'liklerden alacağım.
diyoruz ki bu cümlenin
Bunlar bizim seviyede aşırı pahalı. Bizim seviyede bayağı bir değerli. Şuradan bir tane daha alayım.
hepsi aynı anlama geliyor. Zaman veya
L'yi açayım.
anlam kayması vardır diyoruz.
Herhalde ben bunu çıkartamayacağım ya.
Hocam yazıyor mu? Evet. Bunu da yazın.
Aha, istiricelere bak.
Örneklerimiz bayağı var. Bu örnekleri yazacağız.
Deli gibi istiridye çıkıyor bu. Çok kötü.
Defterlerinizde bulunsun ve iyi anlayın diye.
Neyse, son bir 2 veya 3 tane daha alırım. Yani bir 6 won falan daha para veririm.
Zaman gerekli.
Daha da vereceğimi düşünmüyorum.
Hocam ben bazı arkadaşlarım hocam geçen sene böyle kitap gibi şeyleri biliyor hocam.
Benim hatırladığım 250'liklerden çıkıyordu ama ben hala çıkartamadım nedense.
Böyle tane Almıştım.
Ne verir? Ne verir sana?
50'liklere 9 won diyor. 50 tane almayacağım ben. Şuradan 12 tane
Hocam şey mesela Türkçe A
Hocam ekranınız bir siyah görünüyor ben şu an.
yine yapıştırayım.
Fasulye falan mı verdik size?
Pardon.
Ha, evet hocam geçen sene vermiştiniz ya hocam şeffaf şöyle dört tane hocam kitaplar.
Daha yeni kuşak <laughs> çıkartabildim.
Dört tane var.
Değerli.
Şeffaf
Evet. Nice. İrade yüzüğü. Tamam, bu benim için yeterli olur.
Onlardan biliyorum da.
Çok güzel. Kalanlarını da depoya. Evet buralarım, ben bu çılgınlığı yapıp artık ilk miximi almak istiyorum ve simyalarımın hepsini 6'da 6 almayı düşündüğüm için direkt şöyle bir tane yakut buldum. Çünkü piyasada yakut yok. Kimse çıkarıp bunları satmıyor. Büyük ihtimalle takıyorlar.
Berat ders Berat Hoca.
O yüzden ben bunu direkt 50 won'a alacağım.
Herhalde yanlış.
Bana ve millete hayırlı uğurlu olsun. Sav Ort STR.
Belki Yok, onlar da yazdım ama kendi dersine gelemiyor.
Vatana millete hayırlı olsun. 50 won'umuz GG.
7A.
Şimdi buna artı basalım.
Arada tıklıyor ama Eren Şahin
Evet brocum. Ben buna artıyı basıyorum seviye.
107. 107 Eren Şahin.
İlk defa kendi mitsimi aldım ve ilk defa artı basacağım.
Yok. Hikaye burada. Karakaş burada. Harun, Muhammed Ali burada.
Seviye herhalde değil mi?
Arda Çınar.
Ne oldu? Başarılıydı.
211.
Koydum, koydum, koydum.
Yok.
İlk defa basıyorum ben bunu. Bu kaç, artı 4'e mi 6'ya mı kaça gidiyor bilmiyorum.
Yok. Zeyd. Yok değil mi?
20 tane de şeyim var ama bu oha.
Zeyd. Ay nerede bu çocuklar ya? Çocuklar bu konularda öyle kendiniz çalışmakla anlayamazsınız ki.
Geçmiyor.
Enes burada. Ege yok.
Agacım sen bizi çok mu zorlayacaksın?
Hilal Cihat buradaydı. Gördüm onu.
Ah 4 oldu.
Hilal burada mısın? Burada. Hülya burada.
Aa.
Resul 380 burada.
Tamam, bu artı 4 oluyor herhalde. Şimdi benim efsaneyle bunun farkının ne olduğunu merak ediyorum.
Eren Ünal. Vallahi buradayım. Burak
Evet buracığım, ben Mitsi seti en son buraya ne gelmiş? Yakut gelmiş. Bakayım altyapısı varsa hemen vuralım. Yok, altyapım yok. Neyse. Ben buraya Yakut'un Mitsi'sini aldım. Ben bununla bunun arasında fazla bir fark göremedim ama muhtemelen ben buradaki farkı şurada yaşayacağım. Buradaki STR'yi 180 alıyorum açtığımda set olarak. Ben bunu muhtemelen 220 vesaire alacağımdır. 8 alıyorsam artı 3 alacağım diye düşünüyorum. Bunu da 30 alıyorsam, yani 20 alıyorsam 30 alırım. Mitsi setin bilmiyorum faydasını umarım ki görürüm. Çünkü ben Jotun'udur, Nemere'dir bu hesapta kesmeyi düşünüyorum. Jotun'a da Nemere'ye de gireceğim bu arada. Çark kasacağım onlar için. Bakalım, umarım ki güzel bir ilerleme kaydedebilirsem. Umarım hep birlikte göreceğiz ilerleyen günlerde. Evet dostlarım, şöyle bir tane Mitsi elmas var. Ben bunu alacağım. Hem uygun, zaten uygun dedim. En fazla bunlarda 21 won'a kadar gidiyor ama bu da 5'te 5 değil aynen. Ya en azından bu benim işimi görecektir. Zaten bana beceri hasarı lazım. Hani büyülü saldırı değeri vesaire bana lazım değil. Bu bana yeterli olacaktır. Ben bunu çekeceğim. Çünkü artık Jotun'a hazırlanmam lazım. Çarları vesaireyi kasacağım. Hani yol birazcık uzun gibi duruyor ama sadakatle gideceğimize ben inanıyorum. Evet, ben bunu çektim hocam 14 bana. Ondan sonra bir tane de muhtemelen 10x çekeceğim. 10x ile yeşimim kaldı. Onları da tahmin ediyorum ki bir iki güne hallederim. Zaten Grena ile Safir'imi düz takmayı düşünüyorum. Çünkü ben VS atmayacağım. Dünya direnci, çeviklik bunlar sabitler zaten. Grena'da da arayacağım bir tek Efsun var. O da CP absorbesi. Çünkü neden dersen slotlar çok fazla CP çektiği için yok havanın yanmasını beklemek için falan fistan değil de direkt CP absorbesiyle ben bunu halletmek istiyorum. O yüzden sadece arayacağım Efsun CP absorbesi olacaktır. Başka bir şey değil. Neyse, ben simyalarımı aramaya devam edeyim. Birazcık param birikmişti.
Zaten hatırlarsınız bir tane de Mitsi Yakut almıştık 5'te 5. Bu çok 6'da 6. Bu çok güzel. Ben bunu çok sevdim. Hani bunu takacağım. Büyük ihtimalle bu mükemmel takana kadar kalacak. Mükemmel veya kusursuz takmaya başladığımda bunu anca o zaman sökerim. Hani ömürlük gibi bir şey diyebilirim. Neyse, ben diğer simyalarımı aramaya gidiyorum. Ya şöyle bir yeşim buldum. Kayda girdim. Çift TP aslında bu benim işimi çok güzel görür. Hani bana başka bir şey hiç gerek yok bile. Zaten benim önceki efsanevi yeşimim de taktığımda da böyleydi. Ama HP absorbeden dolayı büyük ihtimalle benim çünkü bileziğimde HP absorbe yok. Bildiğiniz üzere benim bileziğim 4'te 5. Burada olmadığı için HP absorben büyük ihtimalle sıkıntı çekerim. Ama bu beni aşırı tereddütte bıraktı. Ama bilmiyorum, birazcık daha arayacağım. Eğer ki kafama yatarsa bunu alacağım. Ama HP absorbe benim için önemli. Çünkü benim fazla bir canım yok. Can kaybımı HP absorbe ve savunmadan benim tamamlamam lazım. O yüzden ben birazcık daha araştırıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, ben şimdi yeşime de baktım. Muhtemelen yeşim olarak ben direkt HP absorbeli bir tane alacağım. Zaten direkt burada en ucuzu 15 won. Hani bunu alacağım neden derseniz, neden hani 5'te 5 almıyorsun, alamıyorsun diye sorarsan, şayet 5'te 5'leri direkt size göstermek istiyorum. Fiyatları 37 won'dan başlıyor. Hani benim buna ihtiyacım olduğunu ben düşünmüyorum. 37 won hatta, aynen öyle. Bakabilirsin hocam. 38 won, 37 won. Hani bu benim bütçemi şu anda sarsar ve ben Jotun'u zaten çok rahatlıkla yapabileceğimi düşündüğüm için bunu alıyorum. Eğer ki Jotun'u da yapamazsam yanıma artı bir ararım. Ben çünkü hani solo yapmayı düşünüyorum. Çünkü yanımdaki benim duom arkadaşımla saatlerimiz uyuşmadığı için maalesef ki. Ondan ötürü ben duo yapamıyorum. Solo yapmayı deneyeceğim. Eğer ki olmazsa yanıma artı bir arayacağım için bana bu şu anlık yeterli olacağını düşünüyorum. Zaten benim için şu anda HP absorbesi, max HP'si önemli. HP üretimi pek şey değil ama benim için önemli. Ondan sonra hani max HP artı tamam okey ama benim için çok pahalı olacağı için ben bu yaşımı almayı tercih edeceğim. Hatta aynen 15 won'a ben direkt bu yaşımı alacağım. Ondan sonra daha üstüne para biriktirip daha sonra da işte kalan Grenam, Safir'im ve Onyx'imi tamamlayacağım. Hani benim önceliğim hepsinden hani en pahalı olanları önceden çıkarmak, en pahalılardan sonra diğerlerini halledebilirim diye düşünüyorum. Zaten benim için burada önemli olan set bonusunu almak. Ben o yüzden bunları tamamlayacağım. Bunu alacağım. Daha sonra ilerlerde bu arada parlaklarına baktım. Parlakları biraz aynı fiyat ama Şöyle göstermek istiyorum. Parlakların fiyatı çok dengesiz. Çünkü hani bunların Mitsi gibi bir şeyi yok. Mitsi'de mesela adam bir tık düşüğüne veya bir tık fazlasına koyabiliyor. Burada mesela çift TP ama absorbesi olmadığı için burada şey yapamıyor. Burada çift TP absorbeli direkt kaç veriyor? Aynen %5. Bunu 23 won'a veriyor. Bunu tercih edebilirim ama şu anda benim bütçem ona uygun değil. Hani 8-10 üstüne koyup almam lazım. O yüzden ben bunu tercih etmeyeceğim. Muhtemelen diğerini tercih edeceğim. Daha sonra zaten kusursuz takmaya başladığımda illaki onları değiştireceğim ben düşünüyorum. Ondan sonra işte bunların geldim kusursuzlarına baktım. Tamam, gayet güzel fiyatları var. Tertemiz pardon. Bunların güzel fiyatları var ama bunlar benim için bir tık daha ileri seviye diye ben düşünüyorum. Hani adam çift TP, HP absorbe gelmiş 110 won'a atmış. Muhtemelen bu teklif arıyor. Hani 90 won teklif versem bu sana bırakır diye düşünüyorum. Hani bir de tek başına olduğu için o yüzden kendine problem yaratmıyor. Ama hani çok sağlam olsun diyorsam muhtemelen parlak da alabilirim. Hani çift TP, EP absorbe bakacağız. Yani parlaklarda 23 won'da herhalde. Aynen. Çift TP 23 won. Yani EP üretimi çift TP dedim. Max EP'si yok ama EP üretim var 23 won'a. Benim bunu alma imkanım var mı? Birazcık var ama diğerleriyle birlikte değerlendirmem lazım. Hani ben şu anda set bonusunu tamamlayıp bossları denemek istediğim için bunları MİTSİ setimi yapıyorum.